Evet, merhabalar dostlar, hoş geldiniz tekrardan yeni video ile karşınızdayım. Yine bir New World videosu olacak. Peki bugünkü konumuz ne? Bugün konumuz Invasion, yani şehirlere atak yapıldı. Corruption'lar tarafından yapılan Invasion'la ilgili bir, bir video olacak. Nasıl kazanılır? Neler yapılması gerekiyor? Taktikler neler? Bunlardan bahsedeceğim. Hazırsanız geçelim. Evet dostlar, şimdi önce nasıl kazanılacağını ve taktiği anlatıyorum. Biz kendimizce hani company olarak taktiği şu şekilde yaptık. Ee, bildiğiniz üzere on grup var. Burada Invasion'da on grup şeklinde yapıyoruz. Grup birden üçe kadar, yani bir, iki ve üçüncü gruplar arka taraf. Yani şurayı bakıyor, şu arka taraflara bakacak. Ee, daha sonrasında grup dört, beş. Yani grup dördüncü ve beşinci gruplar buraya bakıyor. altıncı ve yedinci gruplar buraya bakıyor. Mid'e doğru bakıyor. Şu anda gördüğünüz üzere ben de mid'deyim şu anda. sekiz dokuzda sol tarafa bakıyor. Yani toplamda arkadaşlar dört kapı var. Bu şekilde yapılıyor. Peki başka kalan gruplar ne yapıyor? Bir grup sadece, ama bir grup, onuncu grup sadece arkadaşlar duvarları tamir ediyor. Yani nasıl olacak bu? Bir grubumuz e, repair malzemeleriyle birlikte sadece bu kapılara gelip bu kapıları hani bosslar tarafından vurulduğunda, damage atıldığında bu kapıları tamir etmek olacak tek işleri. Peki eğer invasion kazanılırsa ne veriyor? Bunu invasion'ı kazandıktan sonra sizlere göstereceğim. Hadi bakalım. Peki çok özür dilerim, konuyu yapmadan önce neler yapılması gerekiyor arkadaşlar? Invasion'ı kazanmak istiyorsanız her zaman ama her zaman benim tavsiyem, unutmayın. Mutlaka ama mutlaka corruption'la ilgili, yani corrupted'larınız, trofileriniz olacak. Trofiler olması gerekiyor arkadaşlar. Eğer silahlarınızda corruption basılı şeyler varsa bunlar çok etkili olur. Bunları da kullanabilirsiniz. Ben bunun yanında Honing Stone kullanacağız. Honing Stone kullanacağım. yüzde yedi daha fazla damage atmak için. Bir de bunun yanında Infused Corruption e, Coating kullanacağım. Bunun sayesinde ekstra corruption'lara daha, yani corrupted olan canavarlara daha fazla damage atmamı sağlayacak. Yani bunlara sahipseniz eğer gayet yeterli bir şekilde invasion yapabilirsiniz. Hadi bakalım başlayalım. Başlamadan önce şunu da paylaşmak istedim. Corruption'ın ilk on dakikası gerçekten çok ama çok sıkıcı oluyor bu arada. Yani nasıl diyeceksiniz? Moblar çok yüksek, yani level'lı değil, düşük level'lı moblar olacaklar. Hani bunun için biraz daha hani çok rahat ölecekler ama on dakikadan sonra, yani Corruption ortalama yirmi yirmi beş dakika, yirmi dakika civarında sürüyor diye hatırlıyorum. Hani o son beş dakika özellikle tamamen bir clan fiesta tarzında oluyor. Geçelim şimdi, görürsünüz, anlayacaksınız.
Here we go.
Invincible.
Evet arkadaşlar, Corruption'ı kazanınca böyle bir kutu alıyoruz. Bunun yerinde yedi yüz elli gold, e, yani puan, bir miktarda azot kazanıyoruz bu şekilde. Evet dostlar, peki ya biz Invasion'ı kaybetseydik ne olacaktı? Şöyle bir şey var. Eğer şehrin sahibi olan company sizseniz, ki Everfall'daydı Invasion ve şehrin sahibi biziz, bizim company'miz. Eğer kaybetseydik yaklaşık bunun bize maliyeti yaklaşık iki yüz K, duruma göre değişiyor tabii ki de ama hani iki yüz K, yüz elli K, bazen üç yüz K'ya kadar çıkabiliyor. Ee, bazı arkadaşlar abartıyorsun o kadar para gidiyor mu diye söyleyebilir. Bunları yükseltmenin maliyeti bir var. Yani herhangi şeylerin örnek veriyorum sizlere. Şöyle göstereyim ben. Şimdi nereden gösterebilirim? Hı, şuradan gösterebilirim sanırım. Everfall'a geldim. Gördüğünüz üzere her şey burada tier beş abi. Crafting'ler, refine'ler, her şey beş. Birincisi bunlarda düşmeler olacaktı bazılarında. İkinci olarak da şu arkadaşlar. Örnek veriyorum. Outfit Station'ımız düşmüştü. Outfit Station'ı eğer tier beşten tier dörde düşseydi burada insanlar kıyafet craft etmeyecekti. İnsanlar kıyafet craft etmezse biz de para kazanamayacaktık. Yani böyle bir döngü var aslında. Yani ikisi birbiriyle doğru orantılı. Onun için invasion eğer sizin şehrinizdeyse, kazanan şehirde, yani şehrin sahibi sizseniz bayağı bir önem sarf ediyor. Bunun yanında eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdan bir like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.